Tonguç Kampüs'ten herkese bir kez daha merhabalar. Coğrafya ile devam ediyoruz yine. Coğrafyanın ne ile devam edeceğiz? Bu defa biraz daha bölgelerden bahsedeceğim size. Bölgelerle ilgili sorular çözeceğiz. Hadi başlayalım bakalım hemen. İlk sorumuzla. İlk soruda demiş ki ilk yerleşmeler arasında hangisi yer almaz demiş. İlk insanlar nerede ortaya çıkıyor ilk insanlar? İlk insanlar aslına bakarsanız Orta Afrika'da ortaya çıkmış. İlk insan izlerine dünya üzerinde burada rastlanmış. Daha sonra buradan yavaş yavaş kuzeye doğru, yani orta kuşağa doğru dağılmışlar. Ama fakat lakin kuzeye dediğim öyle çok da kuzeye gitmemişler. Çünkü kuzey çok soğuk bir yer değil mi? Dolayısıyla ilk insan izlerine Ahanda Mısır çevresinde rastlanır, Mezopotamya'da rastlanır, Indus yani Hint bölgesinde ve Çin alanında rastlanır. Bunlar dışında başka bir yer yok mu hocacığım? Var. Mesela Orta Amerika çevresinde de gene Mayalar, Aztekler, İnkalar falan filan var değil mi? Daha çok orta kuşak karalarında ilk insan izlerine rastlanılmıştır. Unutmayınız dedim ve hemen diğer soruya geçtim. Diğer soruda şair bana ne sormuş acaba? Diğer soruda demiş ki İklim özelliklerinden dolayı dünyanın seyrek nüfuslu alanlar arasında yer alır. İklim özelliklerinden dolayı seyrek nüfusa sahip olsun istiyorum. Şimdi bakınız, dünya üzerinde yoğun nüfuslu bölgeleri bir defa bir görelim. Yoğun nüfuslu bölgeleri görelim. Nereler yoğun nüfuslu? Aha da Amerika Birleşik Devletleri burası. Amerika Birleşik Devletleri'nin doğusu Los Angeles falan filan değil mi? Hep gidersiniz zaten işte oralar. Buralar yoğun nüfuslu. Yine Kaliforniya çevresi yoğun nüfuslu Amerika'da değil mi? Devam ediyorum. Aha da bu Brezilya'nın Amazon havzasının olduğu yer değil de güneyleri biraz daha yoğun nüfuslu. Afrika kıtasında burası Nijerya Körfezi çevresi. Yine Körfezi çevresi. Burası yoğun nüfuslu alanlardan. Başka neresi yoğun nüfuslu? Ahanda burası da yoğun nüfuslu bir bölge değil mi? Yoğun nüfuslu alanlar arasında burası da gösterilebilir mi? Burası da gösterilebilir. Avustralya, Sydney çevresi. Burası iklimin tatlış olduğu bir yer. Mesela şurayı söyleseydi burası tenha ama bu taraf yoğun nüfuslu. Oysa burası bildiğin çöl hacı. Çöl değil mi? Çöl bölgesi olduğu için ikliminden dolayı nüfusun daha seyrek olduğu alanlar arasında gösterilebilir mi? Gösterilebilir öğretmenim dedik ve hemen bir sonraki soruya geçtik. Diyor ki buna göre aşağıdakilerden hangisi ticaret şehri olma özelliğinden bakımından daha fazla öneme sahiptir? Ticaret şehri olsun istiyorum. Ticaret. Şimdi Oxford deyince hemen aklıma benim eğitim geliyor. Eğitim. İşte Bologna bir liman ama çok da büyük değil.
Bunlar gene eğitim şehri sayılabilir. Ama bana ne diyor? Ticaret şehri diyor. Neredeyse dünya üzerindeki malların alımı satımı hep Çin malı, Çin malı, Çin malı değil mi? Çin'in Hong Kong bölgesinden dünyaya yayılma bunlar. O yüzden ticaret şehri derse hemen aklına Hong Kong gelmeli. Anlaştık. Önemlidir. Ve hemen geçiyorum bir sonraki soruya. Diyor ki hangisi Avrupa Birliği bölgesinde yer almaz? Avrupa Birliği bölgesini göstermiş bize. Burası Avrupa Birliği. Önce şuradan doğmuş Avrupa Birliği Benelux ülkeleri olarak doğmuş. Daha sonra işte katılımlar artmış, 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 artmış. İşte Hırvatistan katılmış en son. Böylelikle bir sürü ülke Avrupa Birliği'ni oluşturmuş. Hangisi bunun içerisinde yer almaz diye sormuş. Şimdi ülkelere bakalım. İsveç. İsveç, İskandinav Yarımadası'nın anda doğusunda yer alan şu alan. Fıtı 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 burası İsveç. İsveç yeşille gösterilir mi? Evet gösterilmiş hocacığım. O zaman AB'ye üye midir? Üyedir. Geçtim. Yunanistan. Anda burası. Yunanistan da yine yeşille gösterilmiş. AB'ye üye mi? Evet. Portekiz. Bak şurası İber Yarımadası şu alan. Buradaki cücük kadar yer var ya işte burası da Portekiz. Portekiz de yeşille gösterilmiş mi hocacığım? Gösterilmiş, o zaman o da AB'ye üye. Belçika zaten Avrupa Birliği'nin kurucu ülkelerinden bir tanesidir Belçika. Dolayısıyla Belçika da AB'ye üyedir. Ancak Iceland, İzlanda. İzlanda şuradaki beyazlık. Iceland'dan, buz ülkesinden geliyor değil mi? İzlanda buzullarla kaplı bir alan. Tövbe estağfurullah, ordusu bile yok. Düşmanı yok, düşmanı. Çünkü kim ne yapsın İzlanda'yı değil mi? O yüzden İzlanda'nın herhangi bir birliğe katılmaya ihtiyacı var mıdır? Cikız hocacığım, başka Avrupa'da olup da Avrupa Birliği'ne girmeyen ülkeler kimler? Bak buna da dikkat edin lütfen. Şurada bir beyazlık görüyorsunuz değil mi? İsviçre. Tarafsızlığıyla bilinen bir ülkedir İsviçre. Hiçbir birliğe, hiçbir yere katılmamıştır İsviçre. Başka ahanda balıkçılarıyla tanıdığımız Norveç. Yine Avrupa'da yer almasına rağmen AB'ye, Avrupa Birliği'ne girmeyi reddetmiştir. Bu ülkeler unutmayınız dedim ve hemen geçeceğim, geçmek üzereyim ve geçtim. Bulunduğu bölgelerin belirtildiği aşağıdaki seçeneğin hangisinde hata yapılmıştır demiş. Bakalım. Bir numara İskandinavya demiş. Doğru. İskandinav Yarımadası'dır bu ada. İskandinav Yarımadası üzerinde az önceki soruda da bahsediyorum. Norveç, İsveç, Finlandiya ve şu uçta da küçücük Danimarka var değil mi? İsveç, Norveç, Danimarka öyle bir şey vardı sanki. Başka Akdeniz Havzası demiş. Akdeniz ağda burası mı? Evet. Akdeniz Havzası üzerinde Türkiye, Yunanistan, İtalya, Fransa, İspanya, Portekiz, Fas, Cezayir, Tunus, değil mi? Libya, Mısır, bir sürü daha ülke var. Akdeniz Havzası da doğru gösterilmiş.
Latin Amerika demiş 3. Ahan da Latin Amerika mı? Evet hocacığım, Güney Amerika. Orta Asya demiş 5. 5 de doğru söylenmiş mi? Evet. Kongo Havzası demiş 4. Hocacığım Kongo Havzası ekvatoral bölgede yer alır. Ekvator çizgisini bak, Güney Amerika'da şurada bir merdiven gibi bir basamak var. Gördünüz mü? Oradan düz çizerseniz adalardan geçerse burası Amazon Havzası'dır. Tam onun karşısı Kongo Havzası'dır. Hocacığım burada 4 olarak göstermiş. 4 neresi? 4 Güney Afrika Cumhuriyeti'dir. Ümit Burnu olarak adlandırdığımız yerdir. Cape Town bölgesidir değil mi? O yüzden 4 numarayı doğru vermiş midir? Cıkız 4 numarayı doğru vermemiştir dedik ve geçtik hemen bir sonraki soruya. Bölgeler ile aşağıdakilerden hangi bölge paralellik göstermez balım demiş. Bu bölgeler olarak gösterdiği yere dikkat. Bak, Amerika'nın batılarını aldım. Ahan da buradan şöyle bir çizgi çizdim. Burası dünyanın dağlık bölgeleri. Bunun dışında ahan da şöyle bir uzantı var İzlanda'ya giden. Şurada şöylece uzantı var değil mi? Bir H harfi ortaya çıktı. Fark ettiniz mi? Bak şöyle bir H harfi. Fıtı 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 fıtı. Dağlık bölgeler buralar. Buralar dağlık olmasının dışında genç araziler. Genç olduğu için kırık yani fay hattı çok fazla. Kız çok deprem oluyor. Kaplıca ılıca var. Jeotermal enerji var. Ebev bir sürü daha sayabiliriz. Buralarla ilgili %100. Aha bak şuraya yazdım. %100 sorumuz var. Nedir bu? Bakalım buralar deprem bölgesi olur mu? Genç bölgeler deprem olur. Buralarda jeotermal yani sıcak su kaynakları olur. Fay hatları olur. Buralarda volkanik alanlar da olur. Kırıklar var. Yer kabuğundaki o kırıklardan lavlar çıktı. Volkanlar ortaya çıktı. Bunlar da olur. Oysa göller bölgesi diyebilir misiniz buraya? Hayır hocacığım, fay var diye göl olmak zorunda değil. Göller ile anılan ülkeler var mesela. Kanada değil mi? Finlandiya var burada. Bak bunlar göl ülkesi genel olarak. Bunları hep göllerle birleştirerek düşünün. Öbürleri çok da önemli değil dedik. Ve hemen bu. Bunu da geçtik. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü'ne üye olmasına karşın Karadeniz Havzası bölgesi içerisinde yer almaz? Çizerim ha buraya Karadeniz'i, ha burası Türkiye olsun. Fıtı fıtı boğazlar. Fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı şöylece bir Karadeniz düşün. Burası Karadeniz. Kimler var kıyısında? Tabii ki canım ülkem Türkiye'm var. Şurası da Gümüşhane bildiğiniz üzere. Hocacığım Türkiye dışında kim var? Anında şurada Bulgaristan var. Hemen onun yanında Romanya var. Burada en son bıraktığımızda Ukrayna var idi. Şu an hala var mı bilmiyoruz ama şurada küçücük küçücük limana sadece sınırı olan küçücük Moldova'da var. Anında bunun dışında Rusya var, Gürcistan var. Bunlar Karadeniz Havzası'nı oluşturan ülkeler. Şimdi bu ülkelerle bir araya gelinip Türkiye'nin kurucu üye olduğu bir örgütlenmeye var. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı.
Bu teşkilata Bulgaristan dahil edilmiş ve Bulgaristan'ın sınırı var. Gürcistan dahil edilmiş, Gürcistan'ın sınırı var. Ukrayna dahil edilmiş, Ukrayna'nın sınırı var. Romanya dahil edilmiş, Romanya'nın sınırı var. Oysa Yunanistan şurası. Normalde Karadeniz'e kıyısı yok ama buna rağmen Yunanistan da buna katılmış ülkelerden bir tanesidir. Unutmayınız. Dedik, geçtik. Diyor ki hangisinde insan doğal çevreyi olumsuz anlamda hem daha fazla hem de daha uzun süre etkilemiştir? İnsan etkiliyor ise orayı uzun süre ve çok fazla. Orada nüfus fazla olmalıdır. Ve orada çok eskiden beri kültür, medeniyetler kurulmuş olmalıdır, değil mi? Bakıyorum anında burası ekvator. Ekvator üzerinde insan yaşamaz zaten, Allah etmeye. Böcük, timsah, yılan her şey var. Amazon havzası seyrek nüfuslu bir yer. Tırt. Geldim burası çöldü. Hatırlarsanız Avustralya'nın bu kısmı çöl. Burada da kimse yok, değil mi? Burası da çöl. Burada da kimse yok. Burası da kutup hocacığım. Niye kim orada yaşasın? Manyak mı bu insanlar? Ayol, değil mi? Ama Amerika kıtası, özür dilerim Amerika dedim kız. Avrupa kıtası çok eskiden beri yerleşilmiş bir arazi mi? Evet. Çok fazla mı nüfusu? Evet. Dolayısıyla mındar etmişler orayı, değil mi? Mındar etmişler dedik. Cevabımız 5 numara oluverdi dedik ve geçtik hemen bunu da bir sonraki soruya. Söz edilen duruma örnek oluşturur demiş şair. Bakalım neden söz etmiş? Diyor ki insanların kara üzerinde kanallar açması o zamana kadar bağlantısı olmayan okyanusları ve denizleri birbirine bağlamıştır. İki denizin kendine özgü türlerinin diğer denizlere veya okyanuslara yayılmaya başlaması okyanusların ve denizlerin dengesini bozmuştur diyor. Güzel. Hangisi böyle bir şeydir? Yani hangisinde kanal açılmıştır? Şimdi bu kanalla boğazı bazı arkadaşlar, elbette ki siz değil ama bazı arkadaşlar farkını bilmiyor. Kanal ve boğazın farkı şudur. Boğaz Yüce Rabbim tarafından açılmış. Yani doğaldır, doğal. Doğal. Ama kanalları biz açtık. İnsan evladı, Adem evladı açtı, değil mi? Kanalları insanlar açar, boğazlar ise doğaldır. Burada hangileri kanal onlara bakalım. Burada tövbe estağfurullah kim niye kanal açsın zaten kutup, değil mi? Anında gelirim ha buraya. İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı. Bunlar boğaz. Değil mi? Bunlar kanal değil ki, gitti. Anında şurada Malezya ile Endonezya arasında Malakka Boğazı var. Bu da boğaz. Bu da gitti, değil mi? Oysa bir numaranın olduğu yerde bir kanal var. Panama Kanalı. Panama Kanalı. İlk defa Fransızlar burayı açmaya kalkıyor. Fransızlar burayı açmaya kalkıyor. 1800'lü yıllarda kazmaya başlıyorlar. Deniz seviyesi olduğu için su doluyor bu alana, bataklık ortaya çıkıyor. 30 bine yakın insan burada sıtma hastalığı yüzünden ölüyor, biliyor musunuz? Daha sonra olay kapanıyor, beceremiyorlar falan. Sonra 1900'lü yılların başlarında tekrar Amerika tarafından açılıyor burası Panama Kanalı. Kanal mı? Kanal.
Fıtı fıtı fıtı. Geçtim. Anında burası da Süveyş kanalı. Bunun da öyle olayları var değil mi? Önce bir açılmaya çalışılıyor. Sonra işte tekrar orası kapatılıyor. Vesaire vesaire vesaire. Burada da Kızıldeniz'i Akdeniz'e bağlayan bir kanal açılmış mı? Açılmış. Ne o? Süveyş kanalı. Dolayısıyla hangileri bu durumu örnek oluşturur? 1 ve 4 numara kanallardır. Bu kanalların açılmasıyla birçok denizel canlı yer değiştirmiş. Örneğin hani haberlerde falan sürekli duyuyorsunuz değil mi? Aslan balığı Akdeniz'i istila etti. Balon balığı işte bilmem ne yaptı diye. O aslan balığıyla balon balığı normalde Kızıldeniz'de yaşayan türlerken Akdeniz'e geçti. Allah cezalarını vermiyor onların değil mi? Kıyıdan oltayı atıyorsunuz. Saniyesinde bir çekiyorsun balon balığı. Yıldık, yemin ediyorum yıldık biz bunlardan değil mi? O yüzden bu ikisi olmalıdır sorumuzun cevabı. Yani 1 ve 4 olur dedik ve diğer soruya geçtik. Diğer soruya geçtik ama siz geçtiniz. Niye? Çünkü ödüllü sorumuz. Diyor ki Hazar Havzası bölgesi içerisinde yer almaz. Hazar Gölü diye bir göl var. Hazar Denizi diyorlar ona ama aslında yanlış bir kullanımı. Hazar büyük bir göl olduğu için, dünyanın en büyük gölü olduğu için ona deniz diyoruz. İşte o Hazar Gölü dediğimiz gölün etrafında ülkeler var böyle. Fıtı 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 ülkeler var. Diyor ki hangisi diyor bu ülkelerden biri değildir diyor. Size soruyor bunu. Hadi bilin bakalım acaba bunlardan hangisi Hazar Havzası içerisinde yer almaz? Şimdilik hoşça kalın. Sorunun cevabını bekliyorum.